Selamünaleyküm. Katılım Hisseleri YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bizim ilk günümüz arkadaşlar, kanalımızda ikinci videomuz ve birinci günümüzdeyiz. Bundan dolayı şu anda bizi izliyor olan herkesten ricamız şu: abone ol butonuna tıklayın arkadaşlar. Şimdi sizlerle Binho hissesini detaylıca inceleyeceğiz. İncelemeye başlamadan önce yasal uyarımızı yapalım. Al, sat, tut yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Ekrandaki metnin tamamını okuduktan sonra videomuzu izlemeye devam edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, hissemizin grafiğini açtık. Grafikte gördüğümüz şey nedir? Grafik hakkında birkaç şey söyleyeceğiz. Daha sonra bilançosuna göz atacağız. Arkadaşlar iki yüz altmış beş buçuk T L'de ne görüyoruz? Burada ince bir mum çubuğu var. İşte o tarihte, yani beşinci ayın ikisinde bir bilanço açıklandı. O bilançoyla birlikte arkadaşlar hissemiz ne yaptı? Tavan açtı. O tavandan bir sonraki gün giriş hakkı tanıdı e, yatırımcıya ve daha sonra e, yine tavanla kapattı. Bir sonraki gün tavan açtı ve bir, iki, üç, dördüncü günde sanıyorum ki tavan ile günü kapattı. Ama daha sonra aşağıya düzeltmeye geçti hissemiz. Düzeltmeye geçtikten sonra bir müddet yataya bağladı. Yataya bağladığı dönemde endeksimizde de bir sıkıntı vardı. Hem endeksteki sıkıntı hem de atmış olduğu kap haberinden dolayı bir miktar daha, bir kademe daha hissemiz ne yaptı? Aşağılara indi arkadaşlar. Nereye indi? yüz doksan sekiz nokta yirmiye indi. Daha sonra yine endeks kaynaklı bir miktar daha hissemiz düştü. Nereye düştü? yüz yetmiş yedi nokta seksen yedi seviyesine düştü. Hangi tarihte? altıncı ayın on sekizinde. İşte o tarih aslında bizim için neydi arkadaşlar? Ee, en dip seviyemizdi. Oralardan, pardon, oralardan artık daha aşağılara gitme ihtimali çok çok zayıftı arkadaşlar. Ve tepki aldı. Yavaş yavaş yukarıya doğru çıktı. Ama e, öyle bir şey ki e, çok az yükseldi. Pardon. Evet, öksürük tuttu, bir bardak su molası verdik. Az yükseldi demiştik. Ne kadar yükselmiş hemen bir bakalım. Şu cetveli elimize bir alabilirsek. Cetveli elimize aldık. Götürdük. Ne kadar yükselmiş? Hemen okumaya çalışıyorum. dokuz günde yüzde on sekizlik bir yükseliş gerçekleşmiş arkadaşlar. Aslında bu yüzde on sekizlik yükselişi dokuz günde değil de iki günde yapıyor. iki günden sonra bir miktar aşağıya, sonra bir miktar yatayda derken e, bayağı bir oyalıyor arkadaşlar. Daha sonra üç dört gün aşağıya iniyor. iki gün yukarıya çıkıyor derken yatayda yine bayağı bekletiyor. Ne kadar bekletmiş? Günleri de bir sayalım.
Hissemiz arkadaşlar otuz üç gün boyunca aslında yatayda bekliyor. otuz üç günün akabinde ne yapıyor? Bir tık daha yukarıya gidiyor arkadaşlar. Hangi tarihte gideceğini bize söylüyor. yedinci ayın yirmi birinde ben gidiyorum diyor ve o deyişle birlikte bir, iki, üç, dört gün daha yukarı gidiyor. Sonra ne yapıyor? üç, altı, yedi gün, bir hafta boyunca yatayda hissemiz bekliyor. E, yatayda bekliyor fakat arkadaşlar hisseler belli bir yerden sonra e, ne yaparlar? Hızlı hızlı e, giderler varacakları noktaya. Bu hissemiz de bunu yapmış. Nihayetinde şu en dip seviyeden toplamda bugüne kadar kaç gün geçmiş bir bakalım. elli bir gün geçmiş. elli bir günde yüzde yetmiş bir hissemiz yükselmiş. Yani aslında e, oraya geldikten sonra aşağıya gitmeyeceği belli olmuş. Nasıl belli olmuş? Bir sonraki oluşturduğu dip seviyesi, yedinci ayın dokuzundaki dip seviyesi bir önceki dip seviyesinin üstünde kalmış arkadaşlar. Artık aşağıya gitmeyeceğini de bu şekilde belli etmiş. Bu saatten sonra ne yapmak gerekiyormuş? Sadece sabırlı olmak gerekiyormuş arkadaşlar. Hissemiz elbette yükselişine devam edebilir. Şu an iki yüz doksan iki T L'de üç yüz elli dört nokta kırk bir seviyesine de ulaşmasını bekleriz arkadaşlar. Oraya ulaştıktan sonra onun üstünde bir seans kapanışı yapabilecek olursa, e, daha da yukarılara gitme ihtimali var hissemizin. Hissemizin geçmişine baktığımız zaman böyle hızlı bir atraksiyon da yapabilecek türde bir hisse olduğunu görebiliriz. Daha önce ne yapmış? kırk iki gün içerisinde, sadece bir buçuk ay içerisinde yüzde iki yüz on sekiz oranında yükselmiş arkadaşlar. Benzeri bir durumu yine gerçekleştirebilir. Fakat önemli bir detay var arkadaşlar. O da şu. Şimdi son bilançosu, yani iki bin yirmi beşin birinci çeyrek bilançosunda, e, hissemizin, e, güzel bir kar oranı vardı. Hem yıllıkta hem de çeyreklikte. Öz kaynakları da bayağı bir yüksek idi. <clears throat> Birçok açıdan hissemizde, e, verilerimiz gayet yerindeydi arkadaşlar. E, fakat şimdi önemli olan yeni bilanço. Yeni bilanço ne zaman gelecek? Ayın on birinde ya da on dokuzunda gelecek veya bugün akşam gelecek. Bugün günlerden nedir arkadaşlar? dokuz Ağustos Cumartesi, her gün, e, zaten üç beş bilanço açıklanıyor. Bu hissemizde bir öncekine nazaran daha olumlu bir yapı görecek olursak, e, koşar adım yukarıya doğru gitmeye hissemiz devam edebilir. Ama daha negatif bir tablo ile karşılaşacak olursak, özellikle, e, son, e, iki dönem yapmış olduğu gibi bir zarar açıklayacak olursa arkadaşlar, o zaman paldır küldür buralardan aşağıya gitme ihtimali var. O yüzden ne yapacağız? Portföyümüzde bulunan hisseleri Çok yüklü miktarda tutmayacağız arkadaşlar. E, oldukça parçalara böleceğiz. Yani e, portföyümüzde beş hisse varsa onu on hisseye, on beş hatta yirmi beş hisseye ne yapacağız? Çıkartacağız ki hemen yarın bir bilanço açıklandığı zaman e, elimizde patlamasın. Bir anda e, yüzde beş, yüzde sekiz, on oranında e, birçok hisse aşağıya gidebilir arkadaşlar. E, bunun bilincinde olarak hareket etmekte fayda var. E, dedik e, hissemizin bilançosu eski olduğu için çok böyle incelemeye gerek yok. Ama işte bir önceki bilançoda zaten karı arttı demişti. E, nihayetinde hem yıllıkta hem de çeyreklikte güzel bir tablo bizim karşımızda vardı. Ona rağmen ne oldu? Hissemiz e, dört gün gitti. dört günden sonra e, çok fazla aşağıya düştü arkadaşlar. İşte atmış olduğu kap haberlerinin de etkisi var. Ama bu saatten sonra dediğimiz gibi yeni açıklanacak bilanço hissemizin yönünü tayin edecektir diyelim. Bilanço eğer geç açıklanacak olursa dediğimiz gibi dokunabileceği seviyenin adı üç yüz elli beş T L'dir arkadaşlar. Söyleyeceklerimiz hisse hakkında bu kadar. Ee, Telegram hesabı olan arkadaşlar Telegram'da katılım hisseleri yazdıkları zaman bizim Telegram grubumuza da gelebilirler. Grubumuzu da daha bir saat önce açtık. Kanalımızı da daha bir iki saat önce açtık. Kesinlikle abone olmanızı rica ediyoruz. Bu videomuzu izliyorsanız yorumlarınızı da bekleriz. Olumlu olumsuz eleştirilerinizi de görmek isteriz. Hoşça kalın.